Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Meriç. Bugün sizlerle beraber aslında bir şey yapmayacağız. Duyuru gibi bir şey. Merhaba arkadaşlar, kanala abone olduktan sonra yanında bir zil simgesi çıkıyor. Ona tıklarsanız çok sevinirim. Sizden soru cevap challenge'larınızı falan böyle bekliyorum. Sorularınızı, challenge'larınızı bunu MERİCEYAPTIR etiketiyle bu videonun altına yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de sizin söylediğiniz challenge'lardan birkaç tanesini çekip aşağı yorumlara işte aşağıdan yorumlardan seçip ben de o videoyu çekeceğim. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.